Ve Süper Lig'de Galatasaray deplasmanda Başakşehir'i iki bir mağlup etti Sarı Kırmızılılar ve ligde belki de şu ana kadar oyun anlamında en zorlandığı maçta da yine skoru almayı başardı diyebiliriz ve her iki takım da resmen ilk devreyi bitirmiş oldular. Süper Lig'de on sekiz maç ve elli puanla Fenerbahçe ile puan farkını maç fazlasıyla on bire çıkararak devam ediyor Galatasaray ve diğer tarafta Başakşehir on sekiz maç ve yirmi altı puanda kalarak onlar da yedinci sırada şimdilik ligin ilk yarısını bitirmiş oldular ve hemen her iki takımın ilk on birine oradan oyuna geçelim. Çağdaş Hoca'dan eksikler doğrultusunda da net bir aslında üç beş iki gördük diyebiliriz ki zaman zaman da dörtlüye dönen aslında hibrit bir yapı vardı. Ee, Crespo, Berat ve Serdar Gürler, Berkay Özcan ki zaten Berkay kadro dışı, onu saymıyorum. Oseyinuba ve Patrick Şiş yoktu. Başakşehir'de bu eksiklerle beraber savunmada Opoku, Hamza ve Lima ile beraber sağda Deniz, solda Davidson, ortada Onur Kemen ve Ömer Faruk Beyaz'la en önde KENY ve PİATEK on biri tamamlıyordu Başakşehir'de. Diğer tarafta Galatasaray'da da Okan Hoca'dan Gabriel Sara'nın yokluğunda Kerem Demirbay tercihiyle net bir dört iki üç bir. Dörtlü savunmanın önünde TORREİRA, Demirbay ve önlerinde MERTENS. Solda Barış, sağda Yunus ve en önde OSİMHEN on biri tamamladılar Galatasaray tarafında da. Şimdi abi yarınki oynanacak maçlarla da beraber artık Süper Lig'de ilk yarı resmen bitmiş olacak. Yani takımlar maç sayısı itibariyle toplam on sekiz maça ulaşacaklar ve otuz altı haftalık ligin aslında ilk devresi yarın bitmiş olacak ki bu da bir yandan yarın yine aynı şekilde resmen transfer döneminin, ara transfer döneminin başlaması demek. Ligi yarıladık abi. on sekiz maçta elli puan almış Galatasaray. Kaybedilen puan sadece dört, on altı galibiyet ve iki beraberlik. Bazı maçlarda olağanüstü oyunlar izledik. Bazı maçlarda çok puan kaybına yakın oyunlar da izlesek. Hatta puan kaybına yakın oyunlar izlediğimiz maçların standardı Süper Lig'de daha bile fazladır. Avrupa'ya göre belki de. Ki Avrupa'da da işte Rigas beraberliği, A Z beraberliği falan var. Ama bu sezonki Galatasaray'ın skoru alabilme gücü, rakiplerine bu maçı bir şekilde kazanabilir mi? Oyun anlamında hissettirişi bak. Oyun iyidir, kötüdür, iyi savunma, kötü hücum ya da kötü savunma, iyi hücum. Tamamen maç içinden bağımsız abi. Hissiyat olarak Galatasaray'ın ama genel oyun gücüyle ama bireysel oyuncu performanslarıyla o gün o maçı kazanacağını hissettirmesi ve kazandığı maçlar itibariyle de skoru alabilme becerisi itibariyle de geçen sezonki Bayer Leverkusen'ı çok hatırlatıyor bana Galatasaray. Skoru alabilme becerisi, rakiplerin artık ya bunlar hani puan kaybetmeyecek herhalde hissiyatını verebilmesi. Abi on altı galibiyet, iki beraberlik inanılır gibi değil.
Ve kesinlikle ve kesinlikle biz hani ilk on bir olarak bakmayalım, bir ana rotasyon olarak bakalım. on altı on yedi kişinin oynadığı bir ana rotasyon olarak bakalım. Galatasaray'ın en az dört beş tane eksiği var. Hem de net eksiği var yani. Bunu bugün bir kere daha çok net gördük. Ve bugünkü oyunun zorlaştırılmasının da birincil sebebi tabii ki Gabriel Sara'nın olmamasını sayabiliriz. Ama Çağdaş Hoca'ya ciddi artı yazacak bir oyun içi planlama vardı abi. Maç başı ana planında elinde Galatasaray'a göre daha da fazla eksiği olmasına rağmen Çağdaş Hoca'nın. Şimdi plan şu. Galatasaray elinde Gabriel Sara yokken bir kere bunları çok net söylememiz lazım artık. Kesinlikle ve kesinlikle merkez orta sahasından Mertens, TORREİRA, Kerem Demirbay, Berkan oynarsa Efe hiç fark etmez. Hatta Kaan. Kim oynarsa oynasın. Gabriel Sara'nın olmadığı senaryolarda Galatasaray merkezden rakibin baskısını kıramıyor. Merkezden topa sahip olamıyor. Takımın pas akışkanlığı, pas kalitesi, topa sahip olma oyunu temelli bir yapıyı asla oynamıyor, oynayamıyor. Merkezden, orta sahadan bu pas katkısını oyun içi hani hem top, hani takım baskı yiyor, gelip bir özgüvenle bu topu alıp hem baskıyı pasla veya driplingle kırarak takımı rahatlatmak veya takımın merkezden, yani çok basit oyunu orta sahadan kurarsın abi topa sahip olacaksan. Galatasaray bir büyük takımdan, bir yarışan takımdan beklenen düzeyde topa sahip olma temelli bir pas oyununu veya güçlü bir set oyununu Sara'nın olmadığı senaryoda kesinlikle oynayamıyor abi. Bunun da sebebi elindeki oyuncuların profilleri. TORREİRA mükemmel bir pres silahı. Ama abi yanında kesinlikle en az Gabriel Sara profilinde bir derin oyun kurucuyla. Yani Sara hem derin oyun kurucu hem merkez hem rakip ceza sahası civarı, Sara her yerde oynuyor abi. Topu her yerde hakim Sara. Sara varken topu Galatasaray rakip yarı sahaya daha rahat taşıdığı için Torreira'nın da hücum yükü düşüyor. Ve en iyi yaptığı iş olan topsuz oyun savunmasına odaklanıyor. Mertens'ten zaten bu yaştan sonra bir de gelip şurada baskıdan top alsın, buraya gelsin asist yapsın veya buradan alıp dönüp bir de driblingle top desin. Zaten bekleyemezsin, saçma. Kerem Demirbay'dan hiç o katkıyı alamıyorsun. Berkan Kutlu'nun yine aynı şekilde teknik kapasitesi inanılmaz düşük Galatasaray standardı için. Ve Efe Akman'ın da işte yeteri kadar süre almadığını söyleyebiliriz mesela. Galatasaray Sara'nın oynamayacağını bildiği için Çağdaş Hoca Galatasaray'ın bu merkezde baskıya vere-, veremeyeceği, vereceği değil daha doğrusu veremeyeceği reaksiyonun da farkında olarak üç beş iki görünümlü. Zaman zaman dörtlüye de döndüler. Kaydılar buraya. Deniz böyle geldi ama genel olarak HAMZA ile Barış Alper'in eşleştiğini, Opoku ile OSİMHEN'in, hatta Onur Opoku'nun OSİMHEN'i sıkıştıra sıkıştıra eşleştiğini, işte Kemen ve Ömer Faruk da KEREM DEMİRBAY veya Torreira'dan hiçbir ekstra hücum katkısı gelmediği için Mertens'i çok rahat po-, e, savunma şansını buldular. Çok kötü de bir YUNUS AKGÜN olunca abi sahada iş kesinlikle Başakşehir'in istediği noktaya geldi. Peki ana plan ne abi? KENY ve Piatek'i belki de bu sezon ilk defa böyle bir planla bir arada sahaya sürmüş olabilir abi Çağdaş Atan. Varsa da ben hatırlamıyorum. Galatasaray zaten merkezden oyunu kuramıyor. Zaten pas kalitesi merkezde düşük. Baskıdan pasla veya driblingle çıkabilecek bir hücum oyuncusu performansı yok Galatasaray'ın ya. Top Muslera'da. ABDÜLKERİM geldi, topu aldı. Çağdaş Atan demiş ki biz PİATEK ve KENY ile direkt Galatasaray'ın iki stoperine bastığımız anda Galatasaray'ın topu Barış'a veya Osimhen'e, yani şu alana diyelim ki işte şu alana doğru vursunlar. Burada OSİMHEN ya da bu alana doğru vursun Barış'la HAMZA. Topu buralara arkadan yüksek oynamadan başka bir şansı yok abi demiş Çağdaş Hoca. Ve çok da doğru abi. Hakikaten de Galatasaray'ın bir kere hava berbat, hakikaten bir Atatürk Olimpiyat Stadı vibe'ı aldık yani maçı seyrederken. Rüzgardan korner bayrağı düşüyor. Rüzgardan kaleciler out atıyorlar. Out geliyor geliyor orta sahadan geri falan dönüyor böyle yani. İnanılmaz bir rüzgar var. Acayip bir yağmur var ve rüzgarla birleşen bir yağmur var. Artı zemin de kaymaya başladı. Çok da normal. Bu zeminde zaten pasa da yatkın olunamayacak bir ortam olduğu için genel olarak Başakşehir'in de işte Berat yok, Crespo yok. Hani onların da orada eksikleri var. Berkay'ı falan zaten hani kullanmıyorlar kadro dışı vesaire. Kemen, Ömer Faruk ve Onur da yine işin biraz daha çaba ve driplingle topu rakip yere sahaya çalışalım, e, taşımaya çalışalım fikri aslında. Davidson da öyle. Deniz de mesela. Deniz çok driplingçi veya kısa pasçı bir oyun değil abi. Alır erken orta. Alır erken arkaya top. Yüksek top yani. Top havaya kalkacaktı ve burada Osimhen'den o, o, Opoku ve Onur. Bu tarafta da HAMZA ile Barış. Ters tarafta Davinson KENY ve Piatek'ten ABDÜLKERİM Bardakçı. Yani neredeyse bir ağır siklet güreş müsabakasına çevirdiler abi kendi alanlarını. İnanılmaz bir fiziksel mücadele. Hem orta saha, yani orta sahadakiler daha çok koşu üzerinden birbirlerine itiş kakı. Abi buradakiler havaya sıçramalar, dirsek, diz, birbirlerini yere düşü, itme, çekme. Ya Barış'la HAMZA hakikaten bugün ikisinden birinin hakem puanıyla bir kemer falan verilmesi lazımdı yani. O yüzden maç bu kadar fiziksele döndüğü için aslında şu an genel istatistikte de görüyorsunuz. Hem iki takım da top yapamıyor. Hem iki takımın yüksek toplarına birbirleri fiziksel temaslarıyla reaksiyon veriyorlar ve top yere de inmiyor. Bu tarafta kötü de bir YUNUS AKGÜN ve çok ekstra oynamayan bir Mertens de olduğu zaman abi rakip yarı sahada toplu oyundan bahsediyorum. Yani topu ayaklarına alıp ekstra bir şey de üretemedikleri için.
Başakşehir'in sıfır doksan sekiz, Galatasaray'ın ise sıfır seksen bir gol beklentisi oldu. Ve kaçırılan büyük şanslar falan bir. Galatasaray'ın hani on dört tane şutu falan var ama işte yediye beş korner. İnanılmaz az sayıda gol pozisyonu. Yani üç yüz, üç yüzer pas yapabilmişler abi. İkisi de topa sahip olma takım bu arada yani. Hakim oyun oynama takımı ikisi ama üç yüzer pası, üç yüzer küsür pas yapabilmişler. Top çalma sayıları falan bile düşük. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle toplam top çalma sayılarından bahsediyorum abi. Bugün bu eşleşmeler doğrultusunda tabii ki Barış Alper Yılmaz. Yani iki gol, altmış defa topla buluşmuş Barış. Bu inanılmaz bir rakam. Yani Barış'ın oyun şekli itibariyle de Galatasaray'ın, Başakşehir'in Galatasaray'ı oynamaya ittiği oyun yapısı itibariyle de on yedi ikili mücadele, üç tane daha o topuna çıkmış. Toplamda yirmi tane ikili mücadeleye girmiş gibi Barış. Ve sekiz defa top taşımaya çalışmış. Acayip bir çabayla oynadı. iki gol attı ve gerçekten bu sezonki gol sayısı kariyer rekoru zaten olacak. Ya bu kadar çabayla, bu kadar fiziksel güçle oynayabilen bir oyuncunun bir de gol sayısını on beş yirmi bandına çektiği anda zaten Premier Lig kulüpleri tık tık biz geldik açın kapıyı falan gibi bir şekilde gelirler. Yani olağanüstü bir fiziksel çaba. Öbür tarafta Galatasaray'dan, Galatasaray'dan diğer beğendiğim isme geleyim, tabii ki OSİMHEN abi. O da inanılmaz boğuştu. Bir asistini yaptı. İkincisi yirmi yedi kere topla buluşmuş, bir kilit pası var ki o da asist oldu zaten. Ve girdiği ikili mücadelelerin çoğunda da Başakşehir, çünkü neden OSİMHEN veya neden Barış Galatasaray için maçın adamları? Başakşehir'in Galatasaray'ı ittiği planın baş faktöründü, baş faktörleriydi. Yani Başakşehir şu riski almış. Ya Barış'la Osimhen'le eşleşe eşleşe dövüşe dövüşe oynayalım. Onlar bunu yapabildikleri için bu bir asist yapmış. Bu da iki gol atmış. Demek ki Başakşehir'de Çağdaş Hoca'nın yaptığı doğru planı bireysel performansla boşa çıkaran ikili işte abi. O yüzden ikisi maçın adamı diyebiliriz. Galatasaray'ın bu baskıdan çıkmak için toplu oyundaki diğer planı Kaan üzerine döndü iş. Bu sefer tamamen çünkü Davinson baskı yiyor. E, zemin kaygan, merkezden top kullanma riski alamıyorlar. Ne Abdülkerim ne Davinson ne Muslera. Jakobs zaten öyle bir oyuncu değil. Bu tarafta da Kaan'a çıkıp çıkıp Kaan'dan ileriye top dönene işte Yunus, Mertens, TORREİRA gelsin bassın. Hayalet gibi gezen bir Kerem Demirbay var abi sahada. Ya bu havalar, bu zeminler Kerem Demirbay gibi oyuncular için evet çok zor. Ama baba bir, bir şey yap. Yani bir, bir, bir topu da şunu hatırlıyor musunuz abi? Kerem Galatasaray baskı yiyor. Kerem Demirbay buradan geliyor. Topu alıyor, veriyor. Devam ediyor. Bir daha alıyor, veriyor. Devam ediyor, alıyor. Bu tarafa getiriyor. Tekrar buraya. Yani al ver, al ver. iki üç al verlen bu topu rakip yarı sahaya taşımak, baskıya taşımak, Galatasaray'ı bir sete oturtmak. Bu takımın gerçekten alternatif sekiz numarasının bile olmaması lazım Galatasaray'ın. Zaten ana rotasyon, on altı on yedi kişilik rotasyon abi. Eksik diyoruz değil mi? Eksik olmasına rağmen bir de gönderilmesi gerekenler var.
Yani Galatasaray'ın bir kere daha söylüyorum. Bir, Nelson gitmiyorsa kesinlikle bir stoper alması lazım. Gidiyorsa bile stoper oynayabilen bir oyuncu alması lazım. üç stoper zaman zaman zaten üçlü oynuyorsun. Kaan'ı burada kullanacağıma merkezde alternatif yaparım. iki, bir önceki cümleden alıntı, Kaan'ı alternatif yaparım abi. Dörtlü savunmanın sağ beki olarak Kaan Ayhan'ın diğer en iyi yapabildiği şeyleri aktif olarak iyi yapamadığını görüyoruz. Yani Kaan'ı kesinlikle iyi bir alternatif olur. Şallay'ı çok iyi bir alternatif olur. Zaman zaman İsmail Jakobs, zaman zaman Barış Alper veya Yunus, hatta Mertens bile kulübeden gelebilir abi. Bundan daha doğal hiçbir şey yok. Galatasaray'ın önümüzde on sekiz maç bitti. Şimdi on sekiz tane lig maçı var. beş tane de kupa maçı oynasa salladım. yirmi üç. iki tane Avrupa Ligi maçı var. Kalan, yani lig usulünde kalan yirmi üç yirmi beş. Çıktın bir üst tura, ilk sekize girdin, son on altı oynayacaksın. Son on altıda da kötü kura geldi, Allah korusun. Elendin diyelim. Elenmedin, gittin daha fazla oynarsın. İki maçta oynan yirmi yedi tane Şubat'tan, hani Ocak'tan, şimdi ocağın ortasından Mayıs'ın ortasına kadar yirmi yedi tane minimum. Bak minimum yirmi yedi tane. Maçı garanti abi zaten. Bu kadar zor ve sert maçlarda Osimhen'in, Barış'ın, işte Mertens'in, Davinson, Abdülkerim'in, hatta Jakobs'un zaten sakatlığa meyilli bir oyuncu abi. Bu kadar fiziksel yük çektiği bir senaryo ile götürmeniz çok zor. Bu kadar olağanüstü puanlar toplanan bir sezonu çöpe atmayın abi. Bu arada Başakşehir tarafında neredeyse unutuyordum, unutmamam lazım. Hamza Güreler henüz on sekiz yaşında, iki bin altılıydı yanlış hatırlamıyorsam ve bugün asist beklentisi var. Yani şuraya kadar gelip topu kullandı. Bu bir. Bak, ilk bunu söylüyorum abi. Buraya kadar geldi ve top kullandı Hamza. Bütün maçta Barış'la boğuşuyor ki Barış'ın nasıl bir fiziksel hayvanat olduğunu biliyoruz. beş tehlike engellemiş. Toplam dokuz müdahalesi var abi. Ve on dörde altı yirmi tane o da aynı Bar- Barış kadar hava ve yer toplam ikili mücadeleye girmiş. Kazanma oranı yüzde yetmişe yakın abi. altmış yedi kere topla buluşuyor. Pas isabet oranı da yüzde yetmiş beş hem de bu havada. sekizde beş de uzun top atıyor Hamza. Mükemmel bir performans. Çok basit, kendi yaşıtından bir örnek vereyim. Yani Galatasaray'ın e, kullanmaya çalıştığı, kullanmaya çabaladığı bir oyuncudan örnek vereyim. Mesela Metehan Baltacı'dan. Yaşına göre çok daha hazır gözüküyor abi. Onu, ya bunu çok net söylememiz lazım. Yaşı daha ufak Metehan'dan ama daha hazır gözüküyor abi. İşte bundan bahsediyordum. Ozan Kabak on sekiz yaşında Şampiyonlar Ligi standardında bir oyuncuyken bunun yaşın bir önemi olmadığından bahsediyordum abi. Hamza mükemmel oynadı ve gerçekten şu an Süper Lig standardında ha, golde Barış'ı kaçırdı. Galatasaray'ın attığı ilk gol. Dakika kırk iki. Burada gelen bir top ama merkezden çıkarken yapılan bir top. Ta- takım hazırlıksız yakalandı. Yaşının verdiği bir atılganlık, bir heyecan diyelim abi. Burada Barış oynadı Osimhen'e. Osimhen tekrardan Barış'a bıraktığında Hamza biraz daha derinde oynadılar o ikili oyunu. Hamza buraya hamleyi yaptığı anda Barış boşa çıktı abi. Ve vurdu, attı Barış golü. Şimdi bu tecrübesizlik. Ama onun dışındaki fundamental fizik, Oyun bilinci çok çok iyi yaşına göre Hamza'nın. Ve Başakşehir'in elinde bir tane daha aset, bir mal daha olmuş oldu. Böylece diyebiliriz. Ee, Davidson gene günün iyilerinden biri. Kaan'ın sarı kartlık yaptı. Onun dışında da gene bak çok top. Mesela Yunus hiç top tutamadı diyebiliriz rakip yarı sahada. Davidson oyundan çıkana kadar bayağı bir top tuttu abi rakip yarı sahada. Başakşehir adına. PİATEK zaten gol kralı. Ya bu ligin gol kralı abi. Kesinlikle ve kesinlikle e, ligin yani bu, bu ligde çok iyi golcüler var. Ama tek vuruşçuluk konusunda ligin, yani Icardi de yok şu anda. Tek vuruşçuluk konusunda ligin belki de en iyisi abi. Havadan, yerden, bel hizasına kafa, yani mükemmel PİATEK. Gol kralı on üç gole geldi. O da attı golle. KENY'nin de asisti. Yani Çağdaş Hoca'nın hem gol asisti olarak yaptığı plan tuttu. Bu ikili birbiriyle uyum sağladı ki ben KENY'yi az kullandığı için hocayı eleştiren taraftayım her zaman. KENY tam Süper Lig standartlarında patlayacak bir oyuncu. Artı hani gol asist tarafı tuttu. Öbür tarafta Galatasaray'ın oyununu da bozdular. Torreira'yı, Kerem Demirbay'ı, Mertens'i, Yunus'u çok kötü gösterdiler. Hani Galatasaray o baskıdan Yunus'u şuralara buralara getirerek de çıkabilirdi. Yunus'u da hiç içleştiremedi. Mesela Kadıköy'de bunu yaptı Galatasaray Fenerbahçe'ye karşı. Yunus'u da içleştirdi. Sara, Yunus, MERTENS, TORREİRA beraber hareket ettiler. Yunus'u da getiremediler. Kerem Demirbay da kötü. MERTENS de zorlandı bu havada, bu zeminde. Takım kopuk, boylar uzun. Barış, HAMZA, Opoku, Onur'la beraber OSİMHEN devamlı eşleşiyorlar. Devamlı yüksek top. İki takım da alıyor vuruyor çünkü. Ve ortada kaybolan bir orta saha. Mesela Ömer Faruk da iyi değildi. Kemen de iyi değildi. Onur da fena gözükmedi. Orta sahaların tamamen yok edildiği bir maç izledik. Yani iki bin yirmi beş yılında böyle bir maç izlemek çok da kolay değil diyebiliriz. İkinci yarının başında Piatek'in attığı gol. Hemen peşine Barış Alper'in cevabı. Yani bir insan formdaysa ne vuruyorsa o girer abi. Formdayken, hissediyorken o topu, o Barış'ın buradan vurduğu top, Barış'ın Muhammed'i burada görerek, hayal ederek vurduğunu düşünmüyorum. Kaleci hatası denilebilecek bir gol ama işte formdaysan ne vursan içeri atıyorsun abi. O da bir gerçek. Barış acayip bir gol sayısıyla devam ediyor. Burada da Yunus'a asist yazdı. İlk gol OSİMHEN'in asistiydi. Ömer Faruk'la Figueiredo değiştiler. Daha sonra Davidson da çıktı. Figueiredo girdi zaten. Ömer Ali oyuna girdi. Ömer Ali ile beraber şöyle bu tarafa doğru gelen bir yapı var. Figueiredo da böyle geldi. Tamamen dört iki döndü, dört iki dörde döndü. Hoca, Çağdaş Hoca, Şallayi, KEREM DEMİRBAY. KEREM DEMİRBAY önce sağ beke geldi. Kaan merkeze geldi. Bunu tutmak için yapmak zorundaydı. Nelson hamlesi biraz geç geldi. Onu söyleyeyim. Berkan MERTENS hamlesi artık takım. Bak Berkan Mertens'i de yaptı ya abi hoca. Takım bitti abi. Yani Galatasaray topu şu alanın arkasına, Başakşehir yarı sahasına geçiremedi bile. Berkan Kaan TORREİRA kalınca bu çok kötü. Çünkü Yunus hakikaten berbat bir maç oynadı yani. Deniz burada kenara, Kemen kenara, Pelkas oyuna dahil oldu ve Calo, o da bu tarafta oyuna dahil oldular. Figueiredo, Calo, Pelkas ve son hamleler. Barış kenara, OSİMHEN kenara, Batshuayi buraya, e, Yunus önünde kaldı ve Nelson savunmanın ortasına. Şunu bir kere daha söyleyeyim. Galatasaray stoper almak zorunda, zaten sayısal eksik. Ama Nelson'un oyuna girdikten sonra o havadan öldürdüğü toplar var ya, işte Galatasaray'a o lazım abi. ABDÜLKERİM ve Davinson'un rakibin üzerine atılarak, sıçrayarak, uçarak yaptığı savunmacılığın arkada bir tane süpürücüsü olmak zorunda. Zaten üçlüye daha iyi oynuyor bu takım. Üç savunmada. Ortaya bir tane ya Nelson'a devam edin, bir tane alternatif alın. Stoper oynayabilen. Yani genç bir oyuncu bulun mesela ama oynayabilecek bir olsun veya Nelson'u ikna edin, yedek kalmaya devam etsin. Ya da Nelson gidiyorsa alabiliyorsanız iki stoper alın abi. Bu bir. iki. Merkeze kesinlikle bak, Lemina bağırıyor abi. Yani altı numara, sekiz numara, çift pivotu ikiler, tek altı oynar, stoperi üçler. Davinson'u çekersin buraya, Lemina'yı buraya. Davinson'u çektin, Lemina'yı buraya atarsın, oynar. Derin oyun kurucu gibi oynar, döner, dribbling yapar. Premier Lig temposunda yapar hepsini. Yani bu yanlış anlaşılmasın yani. Lemina hem isim çok uygun, hem yaş çok uygun, hem fizik çok uygun, hem Galatasaray'ın ihtiyacı ya, bu kadar doğru bir isim bak. Profil bile vermiyorum. Lemina diyorum direkt. Ya da Lemina profili, hadi öyle diyelim yani. Ön tarafta da kesinlikle bir kenar oyuncusu. Yani Barış çıkamıyor oyundan. Yunus AKGÜN oyundan çıkamıyor abi. Bak bittiler, öldüler, oyundan çıkamıyorlar. Niye? Yok, kenar oyuncusu yok yani. Zaman zaman yapabileceksin ama Okan Hoca galiba en çok kenarda oynayabilen bir dokuz buçuk istiyormuş zaten. Gidilen işte Mikautadze gibi, Correa gibi isimlerden, Amin Guri gibi isimlerden bunu anlayabiliriz. Transfer dönemi yarın resmen başlıyor ve ihtiyaçlarını hızlıca gidermek zorunda Galatasaray sezonun daha zorlu kısmı yarısı için diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.